Merhaba değerli arkadaşlar, L G S iki bin yirmi dört sonuçlarını heyecanla bekliyoruz. Kanalımızda zaten bu konuyla alakalı video paylaşmıştık ancak yaşanan bazı hızlı gelişmeler oldu. O yüzden bu videoyu paylaşma gereği hissettik. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı'na itiraz yapılmıştı Fen Bilimleri on üçüncü soru için. Milli Eğitim Bakanlığı ise bu itirazda yaptığı savunma içerisinde savunmada üç yüz elli bir kişinin sınavı fullediğini belirtmiş. Bu şekilde söylemler var ki bunlar güçlü söylemler. Dolayısıyla arkadaşlar bu sınavı üç yüz elli bir kişi fulledi de diyebiliriz. Ee, buna bakarak yüzdelik dilimler hakkında nasıl yorum yapmalıyız? Zaten kanalımızda paylaştığımız videolarda da aşağı yukarı bu seviyeleri bekliyorduk biz. Herkes iki yüz kişi ancak fullemiştir diye düş-, düşünürken bizim beklentimiz tam bu seviyedeydi. Dolayısıyla, e, biz yüzdelik dilimlerinin hangi yıla benzeyeceğini zaten paylaşmıştık. Bunu tekrar dile getireceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. E, bunu maalesef bazı eğitimci arkadaşlarımız da bu yanılgıya kapılabiliyor. Veliler de kapılabiliyor. O yüzden yoğun bir de eleştiri de aldık. Sınav zorluğuna bakarak direkt, e, yüzdelik dilim hesabı yapmak doğru olmaz. Neden? Çünkü nasıl ki bu sistem iki bin on sekizde ilk çıktığında öğrenciler çok zorlandıysa, e, zamanla öğrenciler, e, soru tiplerine, soru, e, seviyesine alışmaya başlıyorlar. Dolayısıyla fulleyen kişi sayısı da, e, bu şekilde daha fazla oluyor. Sınav zorlu olsa da böyle, e, çok çok zor olmadıkça yapabilen bir kitle çıkıyor. E, bu sene de çıkacağını düşündük ki öyle olacak gibi duruyor. Dolayısıyla arkadaşlar yaptığımız hesaplamaları neticesinde size direkt şunu söyleyebilirim. Zaten fulleyen kişi sayısıyla, e, yüzdelik dilimler arasında doğrudan bir ilişki kulla-, kullanabiliriz. E, Baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi üçü beş yüz altmış iki kişi fullemiş ki zaten bu seviyenin üzerine çıkmasını beklemiyorduk. iki bin yirmi üçten bir tık daha iyi geleceğini düşünüyorduk. iki bin yirmi ikide yüz doksan üç kişi fullemiş. E, bu sayıdan daha fazla olacağını düşünüyorduk. Eğer gerçekten de üç yüz elli bir kişi olursa tam da dediğimiz gibi iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç aralığında bir yüzdelik diliminiz gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani, e, sıra, e, sonuçlarınıza sistemden baktığınız zaman, yüzdelik dilimlerinize baktığınız zaman iki bin yirmi iki yüzdelik diliminizi alın, iki bin yirmi üç yüzdelik diliminizi alın. Bu arada bir sonuç bekleyebilirsiniz. Sonuçlar açıklandığında da beraber ne kadar doğru olup olmadığına bakacağız analizimizin. Yine sorularınız olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.